Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere göçmen paçası tarifi vereceğim arkadaşlar. Şahane bir lezzet, inanın ki çok güzel bir lezzet. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Zaten bir kere yaparsanız sofralarınızdan asla eksiltmeyeceksiniz. Şimdi dilerseniz beraberce videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak sucukları şöyle dörde böldüm. Önce ince dilimler yaptım, sonra da dörde böldüm. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Diğer malzemelere geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir diş sarımsağımı aldım. Şöyle rendeliyorum. Şöyle. Şimdi bunun üstüne bir tane yumurta kırıyorum. Un ilave edeceğim. Şöyle tepeleme olarak iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tekrar iki tepeleme yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi. Şimdi biraz tuz ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Fazla tuz atmayalım. Ee, çünkü sucukta da tuz var. Bir de su ilave ediyorum. iki su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Bütün malzemeler bu kadar. Şimdi bunu iyice çırpıyorum arkadaşlar. İçinde topaklanma kalmayacak. Bir güzelce çırpalım. Şimdi arkadaşlar uygun bir tavaya aldım ben bunu. Ve bunu şöyle karıştırarak, yavaş yavaş karıştırarak pişireceğim. İçine yağ falan koymadım. Direkt olarak tavaya aldım.
Arkadaşlar bakın koyulaştı. Şöyle göz göz pişti. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Kıvamı da bakın gayet güzel oldu. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Şimdi arkadaşlar e, sucuklarımı bir tane tavaya aldım. Üstüne şöyle az bir sıvı yağ koyuyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ocağımın altını açtım. Şimdi bunları kızartacağım. Bu arada şöyle bunu da şöyle kayık bir tabağa boşalttım. Şimdi sucuklarımız kızardı arkadaşlar. Çok da yakmayalım. <clears throat> Pardon. Üstüne şöyle bir çay kaşığı kadar da toz kırmızı biber ilave ettim. Karıştırıyorum. Ocağımı kapatıyorum. Sosumuz da hazır şimdi arkadaşlar. Şimdi sucuklarımızı da şöyle döküyoruz. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. İnanın ki çok güzel oluyor. Zaten bir kere yapıp tadını aldıktan sonra vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet oluyor. Evet arkadaşlar. Şöyle hazır. Damat paçamız hazır. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.